Oğuz Murat Aci'nin ölümüne neden olan kaza sonrası kaçan Eylem Tok'la on yedi yaşındaki oğlu Timur Cihantimur'un Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanmasının ardından Aci'nin babası Özer Aci oğlunu mezarı başında ziyaret etti. Aci, sana çarpan o çocuk yakalandı, annesi yakalandı demek, rahat uyu diyebilmek çok güzel bir duygu dedi.
Eylem Tok ve Timur Cihantimur, Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklandı. Oğuz Murat Aci'nin babası oğlunun mezarını ziyaret etti. Haberi oğluma verdim dedi.
Orada yargılanırlar, burada yargılanırlar ama bunlar sonuçta suçlu. Burada bak görüyorsunuz. Oğlum burada yatıyor bu mezarlıkta. Suçlular cezasını çekmeli. Oğluma şunu demek çok güzel bir duygu. Sana çarpan o çocuk yakalandı, annesi yakalandı demek çok güzel bir duygu. Ee, rahat uyu diyebilmek. Bizim bu özel günlerimiz, babalar günü, anneler günü, bayramlarımız artık buruk geçeceği kesin ve nettir. Ya hiçbir zaman e, benim torunum da bir baba eli öpemeyecektir.
Anne Pervin Aci ve Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci de tutuklama kararından memnun. Aci ailesi her ne kadar içleri rahatlasa da bundan sonraki bayramların buruk geçeceğini söylüyor.
Oğlumla dertleştim. Oğlum sen bu ana kadar rahat uyuyamadın. Bize çok güveniyordun. Yine güvenmeye devam et oğlum.
Şu an e, tutuklu olmaları benim e, içimi rahatlatıyor. Bu olay olmasaydı her şey çok farklı olacaktı. Ya ailecek hem bayrama girecektik hem babalar gününü kutlayacaktık ama bu ve bundan sonraki hiçbir babalar gününü kutlayamayacağız. Bizden aldıkları, çaldıkları mutlu günleri veremeyecekler. İstedikleri kadar ceza alsınlar.
bir Mart'ta İstanbul Eyüp Sultan'da bir çocuk babası Oğuz Murat Aci, on yedi yaşındaki ehliyetsiz sürücü Timur Cihantimur'un arabayla çarpması sonucu hayatını kaybetmiş, kazada dört kişi de yaralanmıştı. Yazar Eylem Tok, oğluyla birlikte yurt dışına kaçmıştı.